Başkanım biraz aşağı, evet efendim.
Evet, buradayız efendim. Evet.
Kıymetli başkanım, öncelikle hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hemen esnaf teşkilatından birkaç kelimeyle bahsedeyim. Zaten siz esnafın içinden gelen birisiniz. Burada farkında olmayan bazı arkadaşlarımız olabilir. İzmir Esnaf Teşkilatı 128 oda, 1016 delege, 230 bin esnaf arkadaşımız var İzmir ve ilçelerimizde. Büyük bir teşkilat. Türkiye'de İstanbul'dan sonra en büyük ikinci İzmir sayı olarak muhteşem bir camiayız. Yeni seçimlerimiz oldu bizim 8 aylık bir süreçte. Yeni yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber görevdeyiz. Başkanım da yakından takip ediyordu seçimleri. Şükürler olsun İzmir esnafı ben ve yönetim kurulu arkadaşlarımızı takdir ettiler. Uzun yıllardır değişmeyen bir yönetim değişmiş oldu bizle beraber. İnşallah bundan sonra birlikte çalışmayı yeğliyoruz. Allah nasip kısmet ederse önümüzdeki günlerde başkanıma hayırlı olsun diyorum burada tüm esnaf teşkilatı arkadaşlarımın adına. Yeni başkan arkadaşlarımız var. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'de değişime gitti. Genç kardeşlerimiz de yola devam dedi. Kıymetli başkanım, öncelikle sizden başlayalım. Başkanımdan söz almadan bir tanış, 4 belediye başkanımız var içimizde, genç arkadaşlar. Ondan sonra da kıymetli başkanımdan sözlerini alalım.
Görkem Duman, Buca Belediye Başkan Adayı. Daha önce iki dönem il başkan yardımcılığı da bulundum. 2020 ile 2023 yılları arasında. Enerji Masası ve Balkan Masası görevlerinde bulundum. Yaklaşık 3,5 yıl il başkan yardımcılığı görevini sürdürdüm. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun başkanım.
Ömer Eşki, Bornova Belediye Başkan adayıyım. Daha önce Cumhuriyet Halk Partisi'nde farklı kademelerde görev aldım. Tekstil Mühendisleri Odası'nda ve Tüm Mühendisler Sendikası'nda görevler aldım. Şube başkanlığı yaptım. Sanayi sitelerinin, esnaf odalarının birçoğunu Bornova'da biz misafir ediyoruz. O yüzden bizim için en önemli noktalardan birisi burası. Umarım bundan sonraki süreçte de gayet uyumlu bir şekilde çalışırız.
İnşallah başkanım.
Teşekkür ediyorum. Helil Kınay, Karabağlar Belediye Başkan adayıyım. Ben de bu kentin içerisinde mücadele edenlerden, kent için mücadele edenlerden sizler gibi birisiyim. Çevre Mühendisliği Odası İzmir Şubesi'nde 10 yıl yönetim kurulu üyeliği ve şube başkanlığı yaptım. Sanayi Odası, Ticaret Odası, farklı dernekler ve komisyonlarda aslında hayatın her alanında kesimlerle ilgili de çalışmalar yaptım. Esnaflarımızla da ilgili çalışmaların içerisinde yer aldım. Şimdi Karabağlar Belediye Başkanı olarak aslında birlikte Karabağlar'da da esnafımızı, sorunlarımızı çözüme kavuşturacağımız süreci birlikte yürüteceğimiz için de çok memnunum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Merhaba, Nilüfer Çınarlı Mutlu. Ben mimarım. Ben de Mimarlar Odası'nda ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde yöneticilik yaptım. Konak Belediye Başkan adayıyım. Ve Türkiye'nin hatta dünyanın en büyük çarşılarından birine ev sahipliği yapan, Kemeraltı'na ev sahipliği yapan Konak'ta binlerce esnafımızla birlikte bu 5 yılı omuz omuza geçireceğiz. Mutluyuz.
Ne kadar güzel. Biz de mutluyuz kıymetli başkanım. Sevgili başkanım, söz sizde.
Evet, öncelikle siz değerli birlik başkanımız, sonra bugün burada bizleri karşılayan, bizleri karşılama nezaketini gösteren tüm oda başkanlarımız, oda yönetim kurulunda görev alan değerli esnaflarımız ve basın mensuplarımız. Bugün buraya bir heyet olarak özellikle gelmek istedik. Bu çerçevede Bornova, Buca, Konak ve Karabağlar ilçe başkan adaylarımız da aslında birazdan Karşıyaka Belediye Başkan adayımız da burada olacak. Hep beraber gelmek istedik çünkü <clears throat> bir mesaj vermek istiyoruz açıkçası. O mesaj da şu, bu kentin yani İzmir'imizin en önemli kurumlarından birisindeyiz şu anda. Sizlerin değerinin farkındayız. Esnafımızın değerinin farkındayız. Normalde aslında tarihsel olarak bir ticaret kenti olan İzmir'de ticaretimizin esnaflar üzerinden, özellikle yerel düzeyde sağlıklı bir şekilde sürdürülmesinin ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Ve biz önümüzdeki dönemde eğer halkımız takdir eder de bizleri belediye başkanı yaparsa her zaman her yerde esnafımızın yanında olacağız. Geçen 5 yıllık belediye başkanlığım sürecinde değişik vesilelerle bir araya geldiğimiz esnaf odalarımız, oda temsilcilerimiz ve esnaflarımızla ilişkilerimizde kendileri her birisi burada biliyorlar. Elimizden geldiğince yapıcı olmaya çalıştım. Her zaman yanlarında olmaya çalıştım. Biraz espriyle karışık şunu da söyleyeyim. Benim de geçmişten gelen küçük bir esnaflığım var. Pazarlarda limon satarak başladığım, sonra Kemeraltı'nda işportacılık yaptığım bir dönem var. Bu biraz tabii ki şaka ama neticede aslında o alışverişin, o alışverişteki asaletin, o duygunun ne olduğunu ta çocukluk çağlarından beri bilen ve buna büyük saygı duyan bir siyasetçiyim diyeyim şu an itibariyle. Ama <clears throat> esnafımızın var olması, Uygun şartlarda çalışması, sıkıntı yaşadığı zaman belediyeler başta olmak üzere kamu kurumlarının esnafın yanında olmasının ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ve buradaki yerel esnafı koruma yönünde de açık bir irade ortaya koymaya niyetliyim. Yani belki ilçe belediye başkanı olarak yetkilerimizin ötesine geçen bazı konularda bugüne kadar yapamadığımız bazı şeyleri de yapma düşüncesi içerisindeyim. Amacımız sizlerin ayakta kalmasını, güçlü olmasını sağlamak ve bu kentin esnaflarının hiçbir zaman yalnız hissetmemesini sağlamak. Önümüzdeki dönemde belediye çalışmalarından doğan mağduriyetler başta olmak üzere her konuda, yani sizi sıkıntıya sokan işte o zincir marketler, AVM'ler filan, bunlarla ilgili olarak söz veriyoruz arkadaşlarımla beraber. Biz üzerimize düşeni yapacağız. Her zaman esnaf dostu belediyeler olacağız. Her belediyemizin mutlaka bir esnaf masası olacak. Büyükşehir Belediye'mizde bir esnaf müdürlüğü kuracağım. Böyle bir düşüncem var. Sizlerle her fırsatta ihtiyaç duyduğumuz her zaman mutlaka ekstra buluşmalarımız olur ama düzenli olarak da zaman zaman mutlaka bir araya geleceğiz. Ve sizler için ne yapabiliriz bunu soracağız. Burada bizi samimi göreceksiniz, dürüst göreceksiniz, içten göreceksiniz. Yani bütün toplumumuzu kucakladığımız ve onlar için ne yapmamız gerekiyorsa yapacağımız gibi mutlaka sizlerle de, yani esnaflarımızla da birliğimiz üzerinden, odalarımız üzerinden bu ilişkiyi kuracağız başkanım. Bu bizim size taahhütümüz. Tekrar teşekkür ediyoruz bugün burada bizlerle birlikte olduğunuz için. Aşağıdaki o biraz önce tadilatı devam eden ama bitmesi çok yakın olan toplantı salonunu gördük.
Evet.
Orada inşallah daha büyük bir kalabalıkla ama daha fazla sohbet etme imkanı bularak da bir araya geliriz. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Sağ olun kıymetli başkanım.
Sağ olun.